Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Sarak, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta yine görüyorsunuz İsviçre'nin bulutları, yağmurundan dolayı arkadaşlar bir haftadır video çekemiyoruz. Çünkü gerçekten burada hava öğlen biraz güneşli, akşam fırtına, yağmur. Hatta arkadaşlar size şunu da gösterebilirim. Dolu yağdı ki arkadaşlar, çiçeklerin, bitkilerin hep kırıldılar arkadaşlar. Domateslerin yaprakları, deliklere bakın arkadaşlar. Sanki birisi taramalıyla ateş etmiş arkadaşlar. Böyle bir dolu yağıyor. Şuraya bakın. Salatalıklarımız da büyüyor. İnşallah delik deşik olmuşlar arkadaşlar. Düşünün. Böyle bir hava var İsviçre'de arkadaşlar. Burada görüyorsunuz delik deşik olmuş. Böyle bir dolu yağıyor arkadaşlar. Burası da bahçemiz. Domateslerimiz büyüyor arkadaşlar. Fidelerimiz, patlıcanlarımız, elma ağacımız maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Elmamız da yerinde. Bahçemizde böyle gezmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle bir hava var ki İsviçre'de. İnanın 5 dakikası 5 dakikasını tutmuyor. O yüzden arkadaşlar video çekemiyoruz. Ama bugün hazır şöyle 1-2 saat yakalamışken güvercinlerimizi çıkarayım. Biraz rüzgar var arkadaşlar. Umarım sesimde bir problem, duymanızda bir problem yaşamıyorsunuzdur. Biliyorsunuz sabuni ile kağıt mavimizin bir çift yavrusu geldi. Biri dumanlı geldi. Biri ön tepe kağıt mavi geldi. Konya kuşlarımızın da, Konya çıplaklarımızın da bir yavrusu gelmişti. Diğer videolardan hatırlıyorsanız. Onunla beraber uçurmaya başladık. Yanlarına yine bir düz kuş atıyorum arkadaşlar. Şimdi hep beraber isterseniz ilk yerimizi ayarlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, dediğim gibi taklacı kuşlar için bir iniş alanı yaratmanız gerekiyor. Bir pist yaratmanız gerekiyor. Hele benim gibi de böyle tam arada besliyorsanız güvercine bir hedef göstermek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ağır ağır kümesimize girelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Maşallah demeyi de unutmayın. Evet, kağıt yavrumuz ön tepe bu. Bunu şimdi alalım. Şöyle. Ondan sonra ne dedik arkadaşlar? Çorum çıplağımız dedik. O da burada zaten.
Annesiyle beraber çıktı. Bunların yanına da bir tane dönek atalım arkadaşlar. Dönek en azından yükseltir onları. Hedefe doğru çıkaralım. Hatta annesini alalım arkadaşlar aradan. Evet, kanat seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi hepsini beraber kaldıralım bakalım. Anneyi kaldırmak istemiyorum arkadaşlar. Hem yavrusu var, hem de 1,5-2 saatten aşağı inmiyor arkadaşlar. Şimdi yavrularımızı hedefe aldık. Şuradan kaldıralım. Evet. Döneğimizi de kaldıralım. Döneğimiz durmaz zaten. Evet. Dönekle kaldırıyorum ki arkadaşlar. Döneğin inişi de hem kolay. Yükselmesi de ayrıyetten kolay arkadaşlar. O yüzden dönekle kaldırıyorum. Ben genelde kuşlarımı anneyi içeriye alalım. Evet, döneğimiz burada zaten hemen dağıldı. Evet, görüyorsunuz ağaçları arkadaşlar. Nasıl bir rüzgar var. Ama en azından yağmur dolu fırtına yok. O yüzden kaldırdık kuşlarımızı. Bakalım bir 5 dakika kadar uçsunlar arkadaşlar. Daha önce dediğimiz gibi eğer sizin de kuşlarınız varsa aynı zamanda başlayabiliriz arkadaşlar. Evet, döneği görüyorsunuz. Evet. Dönekli uçurmamın sebebi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alçaltıyor, yükseltiyor. Evet. Yine güzel bir dönüş yaptı. Evet, maşallah. Gerçekten döneğimiz pervane yiyor arkadaşlar.
Bayağı da bir rüzgar var arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Evet, şu aradan çıktılar. Dönek kendini bıraktı. Evet. Diğer yavrumuz da geldi. Ön tepemiz de geldi. Evet. Direkt hedefimize indirdik arkadaşlar. Evet. Böyle bir süre uçurduktan sonra arkadaşlar, yavru alamız burada. Hala sahibini bekliyor arkadaşlar. Şöyle bir görüyorsunuz arkadaşlar. Rüzgardan dolayı kaldırmak istemiyorum. Alamız da bir saatten aşağı inmiyor. Böyle bir kısa ve güzel bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Ön tepe kağıt mavimiz. Az önce havada olan. Bel kırmaya yeni yeni başladı arkadaşlar. Burada da diğeri Konya çıplağımız. Konya çıplağımızı dün ben uçurdum arkadaşlar. Yeni yeni yine rüzgar vardı. Yine bir 10 dakika falan uçtu. Bugün de arkadaşlar yine tekrar deneyelim dedik. Nefessiz bırakmayalım fırsat bulduğumuzca yavru kuşlarımızı hem hedefe alıştırma açısından. Siz de deneyebilirsiniz. Yani rüzgar var, şudur budur, ben biliyorsunuz İsviçre'de rüzgarsız, yağmursuz bir gün çok zor. O yüzden fırsat buldukça yağmursuz bir havada kuşlarınızı uçurun arkadaşlar. Yani bu hem güvercinlerinizin kanat yapısını değiştirecektir, hem kemik yapısını değiştirecektir arkadaşlar. Ve daha güçlü kanatlara sahip olacaktır. Performansı da yükselecektir. Herhangi bir örneğin arkadaşlar burada bir anda hava bir anda bozup, yani bu yarım saat içinde havaya kalkan kuş havanın değiştiğini bir anda görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki kuşlarınızın kanatları kuvvetli değilse zaten rüzgarla birkaç kere kayboldu arkadaşlar. Ama ertesi gün geri döndü. Kanat yapıları güçlü olanlar tabii onlar indi. O yüzden yavrularınızla rüzgarda olsa uçurun arkadaşlar. En azından performansını artırmak için. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi burada çok fazla yağmur, çok fazla nem kuşları da hasta ediyor. İsviçre'de yaşayan arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Yani kuşlarınıza gözünüz gibi bakın. Gerçekten birkaç yerlerden haber duydum arkadaşlar. Toplu ölümler başlamış.
O yüzden siz de vitaminlerinizi gerekirse kuşlarınızı 1 saat 2 saat yakından takip edin arkadaşlar. Çünkü herhangi birine bulaştığı zaman biliyorsunuz bütün kümesi alıp götürüyor. O yüzden İsviçre'de yaşayan arkadaşlarım önlemlerini alsınlar. Çünkü biliyorsunuz emek harcanıyor bir anda ya da başka bir kümesten gelen güvercin ayağında ya da efendime söyleyeyim vücudunda hastalıkla gelebiliyor. O yüzden bu aralar her zaman dediğim gibi çok fazla kümes alımları, kuş alımları yapmayın arkadaşlar. Ve zaten biliyorsunuz iklimselden dolayı kuşlar çok hassas. Bu arada ben size ön tepe mavimiz, sinekli mavimizle nudimizin yavrusunu da göstereyim arkadaşlar. Burada da alalarımızın yavruları var. Biri beyaz geldi, biri Arap ala geldi arkadaşlar. Konyalarımızın bebeleri de çıkmış yine arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Burada da arkadaşlar ön tepe sinekli mavimiz. Ön tepe sinekli mavimizin yavrusu arkadaşlar. Çok güzel bir hayvan geldi. Şöyle göstereyim, aynı babası gibi ama gelin görün ayna kuyruk geldi arkadaşlar. Allah gönlüme göre verdi gerçekten. Ayna kuyruk sinekli bir mavimiz oldu. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen maşallah demeyi unutmayın. Burada zaten açık sabunilerimiz. Onlar da yavrularımız da büyüyor arkadaşlar. İnşallah onların da uçumunu göreceğiz. Birkaç haftaya kadar büyüyecek onlar da arkadaşlar. Daha yeni yeni yeme düştüler. Evet. İnşallah sinekli ayna kuyruğumuzu uçumunu da göreceğiz arkadaşlar. Daha yeni yeni aşağıdakilerden daha büyük olmasına rağmen yeme inmiyor. Anası babası iyi bakıyor çünkü. Alamız da burada. Seni de indirelim be ya. Rüzgardan ne yaptığını bilemedi. Mavimiz gerçekten Makine gibi oldu arkadaşlar. Bakalım neler. Evet arkadaşlar, dediğim gibi güvercinlerinizin vitaminlerini eğer hastalık görürseniz ilaçlarını vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ben İrfan Sarak, kanalıma izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, abone olmayı unutmayın.